Fener yolunda üç artı bir, net yüz yirmi beş metrekare, kırk beş metrekare salon, beş metrekare balkon, önü açık, beşinci kat. Çok harika bir daire. üç artı bir, yenilenmiş mutfak, yenilenmiş banyo ve misafir tuvaleti. Geniş bir balkonumuz var, keyifli. Hemen şurada bir mutfağımız yine yenilenmiş. Önü açık mutfağın. Burada bir misafir tuvaleti. Yine yenilenmiş, güzel. Banyomuz içi yenilenmiş. Duşakabin, çamaşır makinesi, dolabı, çamaşır makinesi. Burada on metrekare bir oda. Burada on altı metrekare ebeveyn odası, balkona çıkışı var. Yine beş metrekare balkon, iki balkonlu bu ev. Burada da yine on iki metrekare başka bir oda. Buradan da yine balkona çıkış var. Önü açık. İki tarafı da üç cepheli, üç cephenin de önü çok açık. Güzel bir daire. Yerler parke, kapıcılı, merkezi ısıtma sistemi. Isınma merkezi sistemdir. Yalnız sıcak su kombilidir. Daire içinde kombi mevcut.
Sıcaklık fazlalıkla var.
E, mutfak doğalgazımız var. Mutfağın manzarası.